Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün e, Instagram Vine Team'e Yusuf'un gönderdiği çok güzel, çok seçici bir e, olasılık sorusunu çözmek istiyorum size. Özgü ile Bengü dairesel bir pistte bir turu en az seksen, en fazla yüz yirmi saniyede koşmaktadır. Buna göre aynı pistte aynı anda koşmaya başladıklarında Özgü'nün Bengü'den en az on saniye önce bir turu koşma olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey bir kere bunların e, koşma süreleri tam sayı değil. E, o yüzden hemen Özgü'nün koşması süresine X, Bengü'nün ise koşma süresine Y diyelim. Yani ikisinin de koşma aralıkları seksen ile yüz yirmi aralığında olacak. Yani Y'ninki de aynı şekilde seksen ile yüz yirmi aralığında olacak. Bu durumda X ve Y eksenini hemen çizip bunların aralıklarını X seksenle tüm durumu çıkartacağım. Çünkü reel sayı olduğu için bir aralık elde etmek zorundayım. seksen ile yüz yirmi aralığındadır dedim. Aynı şekilde de Y için de seksen ile yüz yirmi aralığındadır dedim. E, ikisi de bu aralıktaysa o zaman benim tüm durumum bu şurada elde ettiğimiz karenin alanı olacak. Burası kırk birim, burası kırk birim olduğuna göre tüm durum kırk çarpı kırk aralığındaki herhangi bir ikili olabilir. Şimdi e, biz Özgü'nün Bengü'den en az on saniye önce koşmasını istiyoruz. Yani bu durumda Özgü buna e, Özgü diyelim, buna Bengü diyelim. Bengü'nün yani Y'nin x artı on bundan daha eşit ya da daha büyük olması gerekecek. Bu durumda da y eşittir x artı onun denklemini çizersem x'e sıfır verdiğimde y ondan, y'ye sıfır verdiğimde x eksi ondan geçer. Yani şöyle bir doğru olur. Şimdi bunun nereden geçtiğini bilmiyorum. O yüzden y eşittir x artı on e, denkleminde x gördüğüm yere seksen koyarsam y'nin doksan olması gerek. Yani şurası doksan noktası oldu. O zaman burası on birim, buraya otuz birim kaldı. Aynı şekilde bunu devam ettirdiğimde nereden geçtiğini bilmiyorum fakat y yüz yirmi olduğunda bu sefer x artı on eşittir yüz yirmi için x'in yüz on olduğu değerden geçmek zorunda kalır. Yani şurası yüz on oldu. E buranın tamamı seksenden yüz ona kadar olduğuna göre şurası seksendi, bu yüz on oldu. Burası da otuz birim oldu. Burası y eşittir x artı onun denklemi oldu. Şimdi y'nin x artı ondan daha büyük de olabilmesini en az on saniye dediği için ondan daha büyük de olabilir. O yüzden bu doğrunun üstünde kalan alanda aslında bizden istenilen durum oldu. Bu durumda da bu üçgen alanını hesaplarsak bu da otuz çarpı otuz bölü ikidir. Burada sıfırları götürdüm. Yukarıda dokuz, hemen alttakini ters çevirip çarptığımda doğru cevabı dokuz bölü otuz iki olarak buldum. Böyle güzel bir soru sorduğu için Yusuf arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler diliyorum.